Merhaba, Oyuncak Butiğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız. Biliyorsunuz okullar açılıyor. Bir çanta tasarımı yapmak istedim ben. Aslında küçük bir çanta bu. Heybe dediğimiz bir çanta. Hem okula giderken kullanabileceğiniz hem de arkadaşlarınıza giderken oyuncaklarınızı içine koyabileceğiniz küçük bir çanta tasarlayacağız. Birkaç tane malzemeye ihtiyacımız var bunun için. Çok basit, annelerinizin evde kullanmadığı yastık kılıfları vardır, olabilir. Mesela benim bir tane böyle bir yastık kılıfım var. Kullanmadığım bir yastık kılıfı. Böyle fermuarı var. Bu çantamın ağız kısmı olacak. Yani şu alt kısmını çevirerek kullanacağım. Gerçi bunların hepsini tek tek göstereceğim size. Bir tane daha yastık kılıfım var. Bu da renkli bir yastık kılıfı. Bunu da çantamın üstüne aksesuar olarak kullanacağım. Şimdi birlikte çanta tasarlayacağız. Hadi gelin bakalım neler yapmışım, neler yapıyoruz. Birlikte yapalım. Hadi kolay gelsin. Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, malzemelerim hazır. 2 tane yastık kılıfım vardı. Kare şeklinde fermuarı var. Üst fermuar bana lazım olacak. Çantamın ağız kısmını oluşturacak. Diğerini de aksesuar olarak kullanacağım. Çiçekli bir yastığım var. Elimde bir tane kalıbım var. Bu kalıp bebek askısı yapacağız. Çantanın bir tarafına bebeğimizi asacağız. Onun için bu kalıp. Diğer tarafını da okul çantası, yani okula giderken kalem ve defterlerimizi koyabilmemiz için. Alt tarafı yukarıya doğru çevirdim. Yanlardan dikeceğim, ortadan dikeceğim. Ben 10'ar santim, 3'er santim gibi hem kalem hem de not defteri koyabilmek için bölümler yaptım. Bu ölçüler tamamen size ait. Siz daha büyük ölçü kullanabilirsiniz. Kalem yerlerini biraz daha az yapabilirsiniz. Buralardan dikeceğim şimdi. Çiçekli yastık kılıfıma da bebek askısı kalıbımı yerleştiriyorum. Keseceğim. Kesmeden önce iğneliyorum. Kaymaması için biliyorsunuz mutlaka iğnelememiz gerekiyor. Çizebilirsiniz de isterseniz. Ben kalıpla birlikte kesiyorum. Evet, cepken hazır. Yanlarını dikeceğim. Kıvırıp makine dikişi yapacağım.
Alt ve üstten tekrar dikeceğim yerleştirerek. Buraları da makine dikişi yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi diktim. Şu anda bu taraf hazır. Kalemliklerim var. Not defteri yeri hazır. Bu taraf da hazır. Bebeğimi içine yerleştirebilirim. Ayak kısımları açık. Aynı yastık kılıfından sap yaptım. Çiçekli, daha renkli olsun diye. Çantayı iki şekilde kullanabiliyoruz. Bir tarafı oyun tarafı, bir tarafı okul tarafı. Evet, buralara dediğim gibi not defterleri yerleştirebilirsiniz. Kalemler yerleştirebilirsiniz. Bu alana da bebeğinizi rahatlıkla koyup çantayı sırtınıza, önünüze alarak taşıyabilirsiniz. Bu çanta yan çanta, yan omuzdan atılan çanta. Dediğim gibi iki farklı şekilde kullanılan bir çanta hazırlamak istedim. Son derece basit. Yalnız burası biraz sade oldu. Ben sade sevmiyorum biliyorsunuz. Birazcık böyle renk gelsin diye. Yine bir şerit buldum. Püsküllü bir şerit. Aynı boylarda kesiyorum. Sıcak silikonla yapıştırıyorum. Sıcak silikon kumaşa daha kolay yapışıyor. Çıkmıyor, ayrılması zor. Silikonla yapıştırabilirsiniz, dikmeyebilirsiniz buraları. Bence çok basit bir işlem oldu. Evde annenizin kullanmadığı yastık kılıflarını böyle değerlendirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu da güzel bir süs oldu. Üst tarafa da koydum. Çantamın bu tarafı da süslenmiş oldu. Renkli bir çanta. Evet, ben sevdim çantayı. İki taraflı çanta hazırladık. Umarım kolaylıkla sizler de evde yapabilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.